Hadi gidelim yolumuza.
Gidelim. Bülent abi merhaba.
Bu yaşa göre değişiyor.
Belki de bu yolculuk bana bir kapı açacak. Ben de o yoldan ilerleyeceğim. Bazı hayallerim, dünya turum.
Ne arıyorsan bulabiliyorsun yani. Evet, yıllarını alıyor götürüyor, geri dönemiyorsun.
İnelim bakalım ne varmış aşağıda.
Bu yol gidiyor yani.
Bayağı güzel manzara. Ne alfabesi acaba? Su çok temiz. Türkiye turuna çıkıyorum. Turuna çıkıyorum.
Arda başına bir iş gelir ha. Neyle gidiyorsun?
Otostopla.
Şaka yapıyor.
Herkese güven yatacağın, ne yiyeceksin, ne içeceksin. Sen niye böyle bir işler yapıyorsun? Bu da bay bay diyor.
Bak hemen yolluyor bu da beni. Hakkınızı helal
Ne?
<laughs> Tamam hadi görüşürüz.
Dünya. Hadi dikkat et.
Şimdi çantamı hazırladım. BlaBlaCar'dan Bülent abinin aracıyla yola çıkacağım. Baba.
Gidiyor musun?
Gidiyorum.
Kendine iyi bak.
Sen kendine iyi bak. Beni de ağlatacaksın şimdi.
Git hadi git.
Yani dikkat edin kendinize.
Kameraman.
2 gram. Hadi görüşürüz. Her veda biraz yarım kalmak gibi. Ama aynı zamanda yeniden başlamak demek. Doğduğum evden, anılarımdan, alıştığım hayattan ayrılıyorum. Sırtımda sadece bir çanta değil, umutlarım, hayallerim, inançlarım da var. Arkamda bıraktığım insanlar, gözlerindeki yaş, kalplerindeki dua ile bana eşlik ediyor. Ve ben biliyorum, her adımda, her yolda aslında onlardan hiç ayrılmıyorum. Çünkü gerçek veda sadece insan hayallerinden vazgeçtiğinde olur. Ben ise şimdi hayallerimin peşine düşüyorum.
Oo, ne düştü? Ha, boş boş bırak.
Ne o? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba abi.
İyi, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Nasıl katılalım?
Valla bunu yatıracağız böyle.
Yatıralım. Bülent abi seni çok beklettik mi ya?
Yo, yavaş geldim ya. Tamamdır.
Süper.
Merhaba.
Abi iyi yolculuklar.
Merhaba.
Abi enerjin harika.
Merhaba. Hadi gidelim, yolumuz uzun.
Gidelim. <laughs> Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hadi görüşürüz abi.
Kendine iyi bak.
Sağ ol, dikkat et.
Ben sen kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz.
Abi ileriden tekrar sola dönmen lazım galiba.
Görüşürüz.
Şuradan çıkacağım değil mi?
Evet. Buradan ileride, şu ileriden sağdan çıkıyorsun galiba.
Tamam.
Bülent abi merhaba. Arda ben, memnun oldum.
Merhaba. Ben de Arda.
Ben Türkiye turuna çıkıyorum. Çantadan anlamıştırsın.
Öğrenciler?
Öğrenciyim.
Sen Adanalı mısın?
Adanalıyım.
Hadi bana yolu göster bakayım nasıl çıkacağım.
Sağdan çıkacağız. Buradan birkaç dönüş yapıyoruz. Sonra otobana çıkıyor.
Ters yol.
Şimdi Bülent abimin aracına bindim. BlaBlaCar'dan tanıştık kendisiyle. Çok enerjik, frekansı yüksek bir abim. Şu anda yoldayız. Alanya'ya doğru gidiyoruz. Yolculuğum hakkında ne düşünüyorsun?
Kardeşim güzel bir şey yapıyorsun. En azından ülkemizi gezeceksin, göreceksin. Çok güzel bir şey. Biz sizin yaşlarınızda bunları yapamadık. Sana başarılar dilerim. Umarım her şey dilediğin gibi olur, her şey yolunda gider.
Çok teşekkür ederim abi iyiliklerin için.
Eyvallah.
Çok sağ ol. Biraz yolla baş başa bırakalım. Şöyle bizi kayda alsın.
Benim numaram var sende. Kanalını paylaşırsın benimle.
Tamamdır Bülent abi. Başka ülkeleri gezdiğinden bahsetmiştin.
Oo. Ben hep arabayla gezdim birçoğunu. Buradan hiç durmadan mesela. Önce Bulgaristan, Bulgaristan'dan Sırbistan, Sırbistan'dan Macaristan, Macaristan'dan Avusturya, Avusturya'dan Almanya, Almanya'dan Hollanda.
Oo.
Tabii tabii. Arabayla bunların hepsi. Böyle çok maceralı yolculuklarımız oldu yani.
Peki abi gezdiğin ülkelerden en beğendiğin ülke hangisiydi?
Bu yaşa göre değişiyor. Şimdi ilk öğrencilik yıllarımda İngiltere'ydi. Manchester'da yaşıyordum ben o zaman. Manchester Metropolitan Üniversitesi'ndeydim. O zaman çok iyiydi. Neden? Dünyanın her yerinden öğrenciler oraya okumaya geliyordu. Çok farklı insanlarla tanışıyorsun. Tabii bir de aktifsin, hareketlisin, gençsin. Gündüz okula, gece dışarıdasın. İyi oluyordu ve o zamanlar İngiltere'ydi. Tabii yaş ilerledikçe para kazanma Hevesi oluyor ister istemez. Daha iyi yaşamak istiyorsun. Daha fazla yer görmek istiyorsun. Bunlar da parayla oluyor tabii ki. Para kazanmak için de Almanya'yı tercih ettik. Almanya'ya gittik. Yani yaşa göre ülkeler değişiyor aslında ama hala ben İngiltere diyebilirim.
Senin serüven bayağı renkli geçmiş abi.
Çok.
Valla isterim böyle bir.
Evet.
Zaten benim büyük bir hayalimdir dünyayı gezmek. Belki de bu yolculuk bana bir kapı açacak. Ben de o yoldan ilerleyeceğim.
Umarım.
Hayırlısı diyelim.
Umarım. Birkaç ay sonra da şeye gideceğim zaten. Tayland'a gideceğim. Biraz oraları gezeceğim.
Tayland çok güzel.
Bali falan oraları gezeceğim.
Bali de çok güzel.
Aha, bakalım. Bakarsın çok beğenirsem kalırım. Biraz da orada yaşarım.
Oralar biraz sakin. Doğasını çok seviyorum.
Ya sakin, neye göre sakin? Sakin olmayan yerleri de varmış. Ben gitmedim ama giden arkadaşlarımız var. Sakin olan yerleri de var, olmayan yerleri de var. Ya ne arıyorsan bulabiliyorsun yani. Ne istiyorsun ona bağlı.
Gidip görmek lazım, gezmek lazım.
Tabii. Aynen öyle. Doğru. İşte böyle kardeşim. Ama yani gençsiniz, gezin, görün. Bir süre sonra zaten yorulacaksınız. İster istemez bir ülke seçip orada da yaşamaya devam edeceksiniz.
Ya benim zaten staj işim hallolmuştu. Aslında ben staja gidecektim. Ama stajdan sonra da askere çağıracaklar doğal olarak.
Evet.
Ve sonraki iş olacak. Gezmeye vakit bulabileceğim mi diye kendime sordum. Büyük ihtimalle bulamayacaktım. Ondan dolayı stajımı yapmayayım dedim. İlk önce bir Türkiye'ye atılayım, dünyaya atılayım, hayallerimi gerçekleştireyim, hedeflerime koşayım. Sonrasında belki istediğim yol bu olur. Bu yolda ilerlemek isterim. Belki de tekrardan kendi mesleğim olan bilgisayar programcılığına dönerim. O yolda ilerlerim diye düşündüm. Öyle bir yola atıldım.
Okumuş olduğun meslek dalı iyidir ama aynı zamanda sıkıcı da.
Sıkıcı, epey sıkıcı. Yani benim ilgimi çekmedi açıkçası.
Evet, masa başında ömrün masa başında geçecek. Aslında güzel. Yani eğer para kazanmak istiyorsan çok iyi bir daldır ama sıkıcıdır. Masa başında geçecek ömrün. Sürekli böyle bir şeyler yaratmak zorundasın.
Aslında o yüzden de pek ilgimi çekmedi açıkçası. Ben daha çok hiperaktif bir insanım, sporla ilgilenen bir insanım, insanlarla sosyalleşmeyi seven, gezmeyi seven bir insanım. Bu açıdan bakınca zaten bu şu anda yapmakta olduğum şey bana daha çok uygun geliyor.
Evet.
Ondan dolayı bu durumu değerlendirmek istedim. Bazı hayallerim, dünya turum, Türkiye turum, sonrasında hedeflerimi gerçekleştirmek, bunlar da istediğim şeylerdi. İyi ki bu yola çıktım. Kendime şu soruyu da sordum abi.
Evet.
Ben bir ay sonra ölecek olsam ve son bir ayım kalacak olsa yine bu yola çıkar mıydım diye kendime sordum karar vermeden önce. Evet, çıkardım. Açıkçası bu yola yine çıkardım. Çünkü gerçekten maceralı, serüvenli olacak. Bu yol bana çok şey öğretecek, çok şey katacak. Yeni insanlarla tanışacağım. Yolda olmak ayrı bir zevk. Yeni yerler, yeni tatlar tatmak ayrı bir zevk.
Bakalım. Çok şey bekliyor beni.
Evet, yaşın genç. Önünde uzun yıllar var.
Evet.
Böyle kısa düşünme.
İyi değerlendirmek lazım.
Tabii ki değerlendireceksin zaten. İyi, önüne çok fırsatlar çıkacak, çok farklı şeyler çıkacak. Ne bileyim, benim önüme çok fırsatlar çıktı mesela. Değerlendirdiğimiz de oldu, değerlendirmediğimiz de oldu. Bazen öyle hatalar yapıyorsun ki evet, yıllarını alıyor götürüyor, geri dönemiyorsun. Gerçekten öyle. Geri dönemiyorsun. Ha, yaptığın hatanın içerisinde güzel şeyler de oluyor, kötü şeyler de oluyor.
Evet, bazı hatalar mesela doğru.
Mesela yapmış olduğum evliliklerden bir tanesi mesela. Hata mıydı? Evet hataydı. Ama iki tane çocuğum var.
Hı hı.
Ondan dolayı da çok mutluyum. Anlatabiliyor muyum? Yani hatanın içerisinde güzel şeyler de oluyor.
Anlıyorum.
Olmuyor değil.
Bazen de insana çok şey öğretiyor ve doğru yol bulmasını sağlıyor.
Evet. Aynen katılıyorum sana. Doğru söylüyorsun.
Sohbet için çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim, ne demek.
Kaydı kapatıyorum.
Yaparız yine ileride.
Tamam. Alanya'ya çok az kaldı. Hava bozulacak gibi. Biraz benim şansıma. Yağmur mevsimi yola çıktık. Gün doğumu çok güzeldi ama arkada kaldı sanırım. Ufak bir mola verdik. Şu manzaraya bakar mısınız ya? Çok güzel.
Bak,
Alanya'ya yaklaşık 20 kilometre kala Aytap Antik Kenti'nde kamp molası vermeye karar verdim. Çünkü çok uykusuzum. Biraz dinlenip Alanya'ya gitmek istiyorum. Manzara çok güzel. Gideceğim antik kent de çok güzel. Denize sıfır. Epeyce keyif alıp güzelce dinlenip ondan sonra yola çıkacağım. Bayağı güzel çıkıyor abi. Baksana abi. Şu aşağısı abi. Şurada araç park etmiş ya.
bir aracı bırakıp gidiyoruz değil mi?
Aynen. Buraya aracı bırakıp aşağı yürüyoruz galiba. Yürüyüş kamerasını açalım. İnelim bakalım ne varmış aşağıda.
Bu yol gidiyor yani, değil mi?
Bu yol gidiyor aynen. Alanya tarafına gidiyor.
İnşallah.
Burayı kaydetmiştim. Gelmesem bir yandan da içimde kalırdı. Bakalım. Of. Hani antik kent? <laughs> Nerede bu antik kent? Antik kent? Uykusuzluktan konuşmayı unuttum. Neresiymiş abi?
Bu video olabilir mi?
Olabilir. Antik kent. Aytap Antik Kent. Nereden yürünüyor? Nereden gidiyor?
Evet.
Aa, burada patika yol var ama.
Olabilir.
Tehlikeli mi? Buradan o şekil mi yürüyorlar acaba?
Ya bu araba mı?
Nereye gitmişler?
Hı.
Belki şuradan gidiliyor.
Yol gidiş yok.
Az önce durduğumuz yer doğru nokta değilmiş.
İnmene bile gerek yok.
Arabalar şurada. Bilmeme nasıl gerek yok abi. Arabaların dibine kamp kuracağım ben. Oh. Eğimden dolayı hızlı çarptı valla. Bayağı güzel manzara. Böyle.
Nereye kamp kurmayı düşünüyorsun?
Ne alfabesi acaba? Kiril falan mıdır?
Sonra öğrenirsin.
Öğreniriz.
Buralar hep sit alanı.
Evet. Telefona çekmek biraz zor. Biraz pis ama insanlık işte. Su çok temiz.
Denize girmek istesen nasıl gireceksin?
Yanıma valla 1,5 litrelik su aldım. Şimdi Aytap Antik Kenti'ne geldim. Kenti şurada görüyorsunuz. Kamp alanım burası olacak. Tam bu noktaya kamp kuracağım. Karşıyı bu şekilde görecek. Ve oldukça yorgunum. Son günlerin yoğunluğundan kaynaklı olarak epeyce yoruldum. Ayrıca yol da yordu. Şimdi güzelce bir dinlenip enerjimi toparlayıp tekrardan Alanya'ya doğru yola çıkacağım. Kalın sağlıcakla. 3. bölümde denize kıyısı olan Aytap Antik Kenti manzarasına uyanıyoruz. Ardından denize girip suyun altındaki renk cümbüşünü ve gizli mağarayı keşfediyoruz. Balıklar ve kalamarlarla yüzdükten sonra Aytap'ın büyüleyici doğasında antik kalıntıları geziyoruz. Günün sonunda ise kampçı komşularımızla sohbet edip bir sonraki rotamız olan Dim Çayı'na doğru yola çıkıyoruz. Destekleriniz benim için çok önemli. Kanalıma abone olmayı ve fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı lütfen unutmayın.